Şahıs malı mıdır? Nedir bu arsa?
Bilgi versinler başkanım.
Başkanım burası TOKİ'nin arazisiymiş. Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Milli Eğitim Bakanlığı'na okul yapılması için ha, tahsis edilmiş diyelim. Okul yapılması için değil de tahsis edilmiş, hibe edilmiş.
Tamam, tamam da a, ağaçlandırma kaç metrekare, kaç dönüm burası?
Bu Elazığ için bir kazançtır başkanım. Burada sekiz dönüm tahsis var. Toplamda sekiz bin metrekare tahsis var.
Ama ağaçlandırma alanı yani bu o, olmaz yani bu ağaçlan eğitim tesis alanına çeviremezsiniz. Bu sekiz dönümlük bir yeri ağaçlandırma alanı olarak imar planında işlemediğiniz müddetçe ağaçlandırma alanını, yeşil alanı, yolu kaldıramazsınız. Yasa buna müsaade etmiyor. Ya nasıl? Yani ya, ya, yasayı mı burada biz bozacağız? Kanunu mu değiştiriyoruz? Büyük Millet Meclisi miyiz? Belediye Meclisi miyiz? Peki nasıl siz komisyon olarak bunu kabul edersiniz? Yasaya aykırı bu. Ağaçlandırma alanını nasıl tesis alanı, eğitim tesis alanı yaparsınız? Mümkün değil bu. sekiz dönümlük alanı, yeşil alanı, ağaçlandırma alanını eğitim alanına nasıl çevirirsiniz? Ben bunu anlayamıyorum. Hiçbir gerekçesi yok. Yasada, yönetmelikte diyor mu ki total alan tutuyorsa biraz düşürebilirsin. Yok efendim okul yaparsan ağaçlandırma alanını eğitim alanına çevire, böyle bir şey yok ki. Ya bunu nasıl yaparsınız? Bu, bu lütfen bunu şeye geçin, yasaya aykırı olduğunu tutanaklara geçin.
Geçin arkadaşlar, tutanaklara geçin. Zaten tutanaklara geçiyor.
Eğer eğer meclisten karar çıkarsa ben yasaya, yargıya gideceğim.
Sıkıntı yok.
Bu konuda sorabilir miyim
Evet.
Aynı şekilde geçin lütfen.
başkanım?
Rahman Bey buyurun.
Evet.
Total alan fazla olduğundan eğitim alanına çevrilmişti. Komisyon da kabul etti.
Tamam Behçet Bey, tutanaklara geçti.
Hepimizin unuttuğu bu şehirde yirmi dört Ocak iki bin yirmi yılında bir deprem yaşandı. Bugün çocuklarımız birleştirilmiş okullarda, tamam mı? Yani bin kişilik okulda iki bin, iki bin kişilik okulda üç bin tane evlatlarımız eğitim görüyor. Burada yapılan fedakarlıklarda kasıt yoktur Sayın Başkanlarım. Bunu görmemiz lazım. Bu şehir bir felaket yaşamıştır. Yani bu felaketin karşılığında alınan kısmı ya da tanınan kısmı e, fedakarlıkları burada hoş görmemiz lazım. Arkadaşlarımız izah ediyor. Toplam şehir merkezinde bulunan yeşil alan metrekaresinin sıfır nokta dört üzerinde şehir olarak. Doğru mudur komisyon başkanı? Dolayısıyla yasaya da bir aykırılığı yoktur. Sadece o yeşil alan o bölgede olması gerekirken belki farklı bir bölgede farklı bir bölgeye kaydırılacak. Ama oradaki oradaki evlatlarımızın eğitim ihtiyacı karşılanacak. Bir diğerinde de doğrudur. Milli Eğitim'in yaptığı yanlıştır. Bizim belki normal şartlarda müsamaha göstermemiz de yanlıştır. Ama şartlar normal değildir. Bu şehirde bir deprem yaşanmıştır. Birleştirilmiş eğitim hala devam etmektedir. iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar inşallah Bizler eğer önünü, tabii ben önünü açarak derken her şeyi onların istediği gibi yapalım demiyorum. Kısmen yardımcı olarak eğitimimizin de normal seviyeye gelmesini el birliğiyle e, sağlamamız gerekeni, e, gerektiğini düşünüp ben hepinize teşekkür ediyorum. Bu konuda özellikle birbirimizi desteklememizi gerekli olduğunu da bilmemizi istiyorum.
İkincisi, şimdi ben e, Rahman Başkanımın, Sayın Grup Başkanımızın e, şehir merkezindeki eğitim kurumları ile ilgili birçok okulun bahçesinde bu düzenleme e, oldu. Tamam, e, orada deprem esnasında alınan kararlar, işte Çevre Bakanı vesaire e, acil kararlardı ve uygulandı. Şimdi bitmek üzere. Bu şehir merkezinde yerimiz yok. Yani e, işte o başkanım Mezar Ortaokulu söyledi, karşısında Cumhuriyet ve İmam Efendi var. E, bir kısmında böyle bir zorunlu şeyler alındı. Fakat bu e, yeşil alanı çevirmiş olduğunuz noktada e, yani arsa olarak sattığımız yerin altı bir alan ve orada bizim beş yüz dönüm arazimiz var belediyeye ait. Yani orada sekiz dönüm e, milli eğitime hibe edemiyor muyuz? Yeşil alanı buradan çıkarıyoruz vatandaşımıza. Şimdi yani burada e, bu şeyi ben e, özellikle ifade etmek istiyorum.